Kaybolan Ordu 1400'ler. Norse isimli bir millet, 10. yüzyılda keşfettikleri Grönland'da 500 yıl boyunca aktif bir koloni sürdürdüler. Ancak 15. yüzyılın sonlarında bu koloni tamamen ortadan kayboldu. Kolonideki tüm insanlar gitmişti ve sanki hiçbir şey olmamış gibi birçok malzeme geride bırakılmıştı. Şimdi koloninin tamamen kaybolmasından 500 yıldan fazla bir süre sonra tarihçiler ve arkeologlar bu olayın neden meydana geldiği ve orada yaşayan insanların başına ne geldiği konusunda bir çıkmaza girmiş durumdalar. Grönland'ın kayıp kolonisini neden kaybettiği konusunda birçok teori bulunmaktadır. Bazıları çevresel değişikliklerin orada yaşamı zorlaştırdığına ve insanları kaçmaya zorladığına inanıyor. Diğerleri ise yerel Inuitlerin ve diğer yerli halkların koloniyi o kadar çok yağmaladığını düşünüyor ki, insanların öldürüldüğü veya esir alındığına inanılıyor. Tüm bu gizemin en garip kısmı ise insanların koloniyi çok düzenli ve ölçülü bir şekilde terk etmiş olmalarıdır. Hiçbir arkeolojik kanıt herhangi bir saldırı belirtisi göstermemektedir.